Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için terör çalışıyorum Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim Şimdilik şimdilikse benden bu kadar olsun Hepinizi iyi seyirler gelecek videolarda görüşürüz Kanalıma üzere.